Hep diye düşüvereyim. Sen psikopat.
Amına öldü öldü, karnı acıdı.
Hiçbir şey olmuyor çocuğa, görüyonuzmu amına? Her türlü taklaya atıyor. Oley!
Oley!
<laughs> Oo. Gitti derin amına koyayım. Olur abi. Ben de atlayayım mı lan buradan?
Ahmet şurada dur.
Yeni gençlik bunlar işte oluyor. Ha.
Sağ olun, akşam YouTube'da görüşürüz.
Evet, w w w nokta
Ayağa kayarsın oğlum.
Yaklaştır, yaklaştır Fatih, yaklaştır oğlum.
Yaklaştır bana.
w w w nokta
Çekmedik, suratımı gördün mü? Saçlarım nasıl?
youtube nokta com. Tipine bak.
Yakınlaştırdın mı ona?
Hadi atla ya, atlayacağım bir suya atlayacağım, atla işte şuradan şuraya.
Atlıyor bak.
Atlıyor.
Atlayacağımı sikeyim.
Hadi.
Konuşma lan.
Tırsıyorum.
Atlayamıyorum.
Atlayamıyorum. Çekiyorsun mu?
Çekiyorsun.
Çekiyorsun mu?
Oh! Abi şuna bak.
Wow! Geronimo oldu.
Atlıyor mu?
Su yüz elli.
Of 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 atladı. Yandı mı? Yandı mı?
Ya! Hayatımda manyak!
Abi yandı mı?
Amına koyayım!
Yandı.
Olcay da atladı.
Böyle atlamıyoruz abi, böyle atlıyoruz.
Böyle.
Açık ara.
İpin üstünden mi?
Bak böyle. Bak bak. Böyle değil, böyle. Tamam mı? Hadi bakayım.
Çek. Atlamıyorum. Bir, iki.
Ben sonradan geleceğim oğlum.
Hep beraber.
Ee, ee.
Ama hep beraber atlayamam ben. Hiç atlamam ki orada.
Bırak ya, bırak. Çekil lan, çekil lan, çekil lan bunu.
Siz atladınız çek, ben de koyacağım.
Çek.
Bunu tek tek.
Konuşma lan. Lep dedi suya giriyor.
Beraber.
Dur ben atlayayım onu.
Beni de çek. Beni de çek. Ben de geliyorum lan. Benim babam yok mu lan?
Sen gelme. Atladı lan. Kim atladı?
Ha, bana ne?
Atladın mı?
Atladım tabii amına koyayım.
Olcay yüzünü dön.
Orada yüzünü de
Döndürüyorum bak ben. İşte ben. Muhteşem çocuk. Ben.
Bak dur, ipi elleme, ipi elleme, bir dakika elleme.
Şuraya. Gir kayda atlıyor adam. Biliyorsun suya girecek, suyun içine cos yapacak suda.
Altı usta.
Atlıyor lan atlıyor.
Hadi balıkların üstüne haydi. Bir.
Ahmet bak, Ahmet. Çekiyorum bak.
Hadi hadi.
Balıklara gel.
Üç. Ahmet çıkamıyor.
Ses ver. Geldim.
Ses ver.
Ama sen bak var mı?
Böyle atlamıyoruz abi, böyle atlıyoruz.
Böyle.
Açık ara.
İpin üstünden mi?
Bak böyle. Bak bak. Böyle değil. Böyle. Tamam mı? Hadi bakayım.
Çek. Bir, atlamıyorum. Bir, iki.
Ben sonradan geleceğim oğlum.
Hep beraber.
Ee, ee.
Oğlum hep beraber atlayamam ben. Hep atlamam ki orada.
Bırak ya bırak. Çekil lan. Çekil lan.
Siz atladığınızı göreyim ben de koyacağım.
Çekil lan bunu. Çek.
Onur tek tek.
Konuşma lan.
Atladığımızı görüyorum.
Lep dedi suya girdi.
Beraber.
Dur ben atlayayım.
Beni de çek. Beni de çek. Ben de geliyorum lan. Benim babam yok mu lan?
Atladı. Kim atladı?
Ha bana ne Atladım tabii amına koyayım.
Atladın mı?
Olcay yüzünü dön.
Orada yüzünde ya.
Döndürüyorum bak ben. İşte ben. Muhteşem çocuk. Ben.
Bak dur, ipi elleme, ipi elleme, bir dakika elleme. Çek. Nasıl giriyor?
Ters döndü.
Onur, sana abartı söylüyorum, bu böyleyken atlarsın.
Bakmıyorlar mı amına koyayım?
Ha. Nasıl ters döndü?
<laughs> Armut gibi bakıyor bize ama.
Döndü bize bakıyor böyle.
Benim gözlerimle gözleri bir oldu.
Hadi.
Sen atlayacaksın la ben. Sen dedin. Sen atla ben atlayacağım.
Aa, hemen çıkıyor bak, hemen çıkıyor.
Amına kodum çocuğu sen de çıktı ya.
Seni sikerim ha. Bana mı dedin onu Ahmet?
Onur san, Onur söyledi sandım.
Arkandaki.
Orospu çocuğu ben sana laf mı dedim?
Anneme küfretme bak.
Atlamıyor musun sen?
Sikerim bak seni.
Senin anneni.